Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Lebap'ta Türkmenpost, Cumhurbaşkanına hitaben mektuplar tutuyor. Lebap Velayet Postaneleri, Ashgabat'taki bakanlık ve departmanların yanı sıra Cumhurbaşkanına mektup ve şikayet gönderilmesini engelliyor. Lebap sakinleri, Azatlık muhabirlerine verdiği röportajda, yerel yönetimlerdeki sorunlarını çözemeyince başkente şikayette bulunduklarını söylüyorlar. Ancak onlara göre, mektuplar, Türkmenpok'ta ofisleri aracılığıyla gönderildikten birkaç gün sonra yerel hakimliklere çağrılırlar. İki hafta önce Cumhurbaşkanına ve Türkmen Telekom Ajansı'na birkaç yıldır evimde Wi-Fi hizmeti için kuyruğa girdiğime dair bir şikayet yazdım. Mektup postaya kaydedildi. Ancak üç gün sonra Türkmenabat şehrinin hakimliğine çağrıldım, diyor güvenlik nedeniyle adını açıklamamak isteyen bir Türkmenabat sakini. Benimle konuşan yetkili, ifademin içeriğini zaten biliyordu. Mektubun Ashgabat'a gönderilmediği açıktı. Yetkili bana şunları söyledi, neden başkana şikayet yazıyorsunuz? Yazma. Bize hakimlike yazabilirsiniz, değerlendiririz. Şikayetimin dikkate alınacağına dair güvence verdi ve bana eşlik etti, diyor muhabirimizin muhatabı. O zamandan bu yana bir haftadan fazla zaman geçtiğini, ancak sorununun çözülmediğini de sözlerine ekledi. Yaklaşık iki yıl önce evime Wi-Fi getirilmesi için başvurdum. Köy hakimlik temsilcisiyle görüştükten sonra bile sonuç yok. Türkmen Telekom şubesine defalarca başvurdum ama sıramın henüz gelmediğini söylediler. Ancak iki bin manat rüşvet verilirse, Wi-Fi üç gün içinde gerçekleştirilecek. Ama bu miktarı verme şansım yok. Bir köy hakimlik yetkilisi, Ashgabat'a hala yazarsam sonuçlarıyla beni tehdit etti, diyor bir Türkmenabat sakini. Bir Azatlık muhabiri, Cumhurbaşkanına şikayet mektupları gönderdikten sonra yerel hakimliklerle konuşmaya çağrılan diğer birkaç sakinle konuşmayı başardı. Ona göre, bölge sakinlerinin sosyal sorunları, yolsuzlukları ve bölgedeki diğer zorlukları anlattığı mektupların çoğu postaneden öteye geçmiyor. Cumhurbaşkanına yazılan tek bir mektup bile bölgeyi terk etmemelidir. Tüm şikayetlerin yerel olarak ele alınması için bir emir var, diyor muhabirimizde anonimlik koşuluyla konuşan bir yerel yönetim yetkilisi. Türkmenabat şehrinde bulunan Türkmenpokta şubesi ile temasa geçtik ve telefona cevap veren çalışanın, ülkenin Cumhurbaşkanına mektup gönderme konusunda herhangi bir kısıtlama olmadığını temin ettiği bildirildi. Aynı zamanda mektup gönderirken sorun yaşayan vatandaşlarla durum hakkında yorum yapmayı da reddetti. Türkmenabat hakimliğinden yorum almak mümkün olmadı. O arada Chronicle of Turkmenistan gazetesi, Bayramali şehrinde Mari Velayat'taki postanelerin genellikle Cumhurbaşkanına gönderilen şikayet mektuplarını kabul etmediğini bildiriyor.
Gazetenin yazdığı gibi, postaneler Haziran ayından bu yana yerel halktan Cumhurbaşkanlığı İdaresi'ne, bakanlıklara ve departmanlara göndermek istedikleri mektupları kabul etmeyi reddediyor. Posta çalışanları sadece Ashgabat'a gönderilecek mektupların alımının geçici olarak durdurulduğunu söylüyorlar, ancak nedenlerini açıklamıyorlar.